Merhaba, ben Tuğba Kaplan. Bu eğitim boyunca sizlerle insan kaynakları konusunu masaya yatıracağız. Performans değerlendirme son yılların oldukça önemli konularından biri. Herhangi bir aşamasında ufak bir hata bile yapıldığında gerçekten bütün sürecin çok olumsuz etkilendiği, tekrarlanması çok zor bir konu. Çünkü çalışanların kuruma olan güvenini direkt etkileyen bir konu. Performans değerlendirme 2000'li yılların başından beri bütün kurumlar için oldukça önemli bir konu. Son yıllarda kurumların çoğu artık performans ölçümü yapmak istiyoruz, ücrete entegre etmek istiyoruz, prim konumuzu buna endeksli ilerletmek istiyoruz gibi yorumlar yapıyorlar. Çalışanlarla direkt ilgili olduğu için bir kişinin bile içinin rahatsız olması bütün sistemin olumsuz etkilenmesi anlamına geliyor. Bu sebeple performans değerlendirme aşamaları, kullanılan yöntemler çok iyi bir şekilde mercek altına alınmalı. Performans değerlendirme kavramına bakmadan önce performans kelimesinin ne anlama geldiğini iyi kavramak gerekir. Şimdi bizler kurumlarda bir şekilde bir şeyleri, bazı görevleri yerine getirmek için varız. Buna ben çoğunlukla A şehrinden B şehrine gittiğimiz o ilkokul, ortaokul, lise yıllarımızda çözdüğümüz problemlere benzetirim. Bir çalışan bir kurumda kendi yaptığı işle ilgili o kurumu A şehrinden B şehrine taşımak için vardır. Yani bir gelişim gözlemlenmesi için vardır. Bunu yapabilmek içinse bazı donanımlara ve yetkinliklere sahip olması gerekir. İşte biz bu yetkinlikleri mercek altına alıp kişilerin objektif değerlendirildiği bir sistem kurabilirsek doğru bir performans değerlendirme yapılandırması yapabiliriz. Peki performans değerlendirme yöntemleri nelerdir? Birçok performans değerlendirme yöntemi vardır. Değerlendirme merkezi kurulumu bunlardan bir tanesidir. Örnek olay çözümleme yöntemiyle performans değerlendirme yapılabilir. Benzer pozisyonları birbiriyle karşılaştırma yöntemi de bir yöntemdir. Fakat en çok kullanılan yöntemse olumsuzdan en olumluya gidecek şekilde belli kriterlerde puanlama yapılarak ilerlenen Likert yöntemi en çok kullanılan yöntemlerden biridir. En çok kullanılma sebebi de bir, maliyeti düşüktür. İki, arka planda mantıksal ve matematiksel bir mekanizmaya yerleştirmesi kolaydır. Yani 100 üzerinden bir puanlama sistemine dökmek Likert ölçeğinde daha mümkündür. Öncelikle şuna karar verelim. Bizim kurumumuzda kimler kimleri değerlendirecek ki kişilerin performansını ortaya koyacağız. Birinci konumuz, herkes mutlaka değerlendirilmeli. Bizim satış ekibimizin zaten sayısal hedefleri var. Onları davranışsal anlamda ve yetkinliksel anlamda değerlendirmeye gerek yok. Satış hedefini tutturuyorsa zaten performansı iyidir. Buna çok olumlu bakmayız. Çünkü insan kaynaklarında en temel ilkelerimizden biri, eğer biz bir fonksiyonu işletiyorsak bu fonksiyon bütün çalışanlar için geçerlidir. Bir iş grubu ya da bir kişi ya da bir statüsel düzey hiçbir zaman bir uygulamadan ayrı tutulmaz. Herkes eşit oranda sisteme katılabilmelidir. İkinci kuralımızsa her pozisyon için yetkinlik belirlemesi uzun zaman alacağı için iş grupları oluşturulabilir ve bunlara yetkinlikler atanabilir. Satış kadrosu, pazarlama kadrosu, müşteri şikayetleri karşılama kadrosu için ortak yetkinlikler çıkarılabilir. Teknik işlerin yapıldığı, üretimse üretim hattında çalışan ya da yazılımsa gerçekten o yazılımın tekniğiyle ilgili çalışan kişilerden bir ortak yetkinlikler tablosu hazırlanabilir. Yöneticiler için bir yetkinlik tablosu hazırlanabilir, kriterler oluşturulabilir. Çalışanlar için oluşturulabilir. Beyaz yaka çalışanlar için oluşturulabilir, mavi yaka çalışanlar için oluşturulabilir. Yapmamız gereken, kurumunuza uygun, ölçülmesi gereken ana yetkinlik kriterlerini oluşturmak. Bunlara birkaç örnek vermek gerekirse, iletişim kabiliyeti ve kurum içi iletişim becerisi, takım çalışmasına yatkınlık, kişisel motivasyon, teknik bilgi düzeyi, genel kurallara uyum gibi ana listeler oluşturulabilir. Bundan sonra ise her bir ana yetkinlik için birkaç alt soru kalıbı oluşturmamız gerekir. İletişim ana yetkinlik kriterinin içerisine diksiyon bilgisi iyidir ve kendini iyi ifade eder. Karşısındaki kişiyi dinler, yargılamaz. Empati yeteneği kuvvetlidir. Kişilerle iletişim kurarken pozitif yönde iletişim kurar gibi alt kriterlerini oluşturup bir form hazırlarız. Bu form kişilerin birbirini değerlendireceği formdur. Kimin kimi değerlendireceği konusunda ise önce 90 derece değerlendirme, 180 derece değerlendirme ve 360 derece değerlendirmenin ne olduğunu masaya yatırmamız lazım. Çok eski zamanlara gidelim. Daha performans kavramının yeni yeni ortaya çıktığı zamanlara gidelim. Bir verimlilik artışı talebi var. Hep bir verimlilik arttırmaya yönelik çalışma bütünü içerisinde geçer insan kaynakları süreçleri. Verimliliği arttırmak için önce bir var olanı ortaya koymak lazım ve o işi yapmak için gereken yetkinliklerin ne kadarının kullanıldığını belirlemek lazım. Bunun için de ölçümlememiz gerekiyor. İlk ortaya çıkış şöyle olmuş. Her yönetici direkt kendisine bağlı çalışanları biraz önce bahsettiğim ana yetkinlikler ve alt yetkinliklerle ilgili değerlendirirse biz buna 90 derece değerlendirme deriz. Bu sistem bir süre uygulandıktan sonra En altta kalan çalışanları demotive eden bir sistem. Çünkü onlar hiç kimseyi değerlendiremiyorlar ve sadece değerlendiriliyorlar. Korku ya da tedirginlik hakim olabiliyor insanlarda. Bunu fark eden İK'cılar şöyle bir sistem daha geliştiriyorlar. Her yönetici direkt kendisine bağlı çalışanı değerlendirsin ama her çalışan da direkt bağlı olduğu yöneticiyi değerlendirebilsin. Buna da 180 derece performans değerlendirme deriz. Yöneticiye bakış, yöneticiden tedirgin olma durumlarını azalttığı için adaletsizliği de ortadan kaldırmaya destek oluyor açıkçası. 1990'lar ama özellikle 2000'lerin başlarından itibarense çok gözde olan bir kavram 360 derece performans. Diyelim ki ben bir satış personeliyim. Ben işim gereği bağlı bulunmasam da üretim hattıyla birlikte çalışıyorum dönem dönem. Çünkü müşterime gidiyorum, satış yapacağım. Benden termin tarihi istiyor, yani teslim edilme tarihi istiyor. Ben bu tarihi kendi kafama göre belirleyemem. Mutlaka üretim hattında çalışan kişilerden bunun bilgisini almalıyım. Onun bana bu bilgiyi geç vermesi ya da benim ona yeterince bilgi vermeden termin tarihi alıp bu tarafa söz vermem operasyonel aksaklığa sebep olabilir. Yani baktığınızda direkt bağlı olmasak da biz aslında bazı iş arkadaşlarımıza dolaylı olarak bağlıyız ve performansımızı etkiliyoruz birbirimizin. İşte 360 tam da bu noktada devreye giriyor. Yönetici astını değerlendiriyor, ast yöneticisini değerlendiriyor. Bir de yaptıkları iş gereği direkt birbirlerinin verimliliğini etkileyebilen pozisyonlar da belli kriterlerde birbirini değerlendiriyorlar. Buna da 360 derece performans diyoruz. Birincisi, mutlaka her aşamasında bütün çalışanlarla açık iletişim kurmanız gerekir. Performans değerlendirmeyi neden yapıyorsunuz? Sonuçları nasıl kullanacaksınız? Performans değerlendirme ana kriterleriniz neler? Sorulara cevap verirken nasıl düşünmeleri gerekir? Bunların hepsini bilgilendirerek, onların yorumlarını alarak ilerlemeniz gerekir. Performans değerlendirme sürecinin her aşamasında ulaşılabilir olmanız gerekir. Performans değerlendirmede koyduğunuz hedefler de ulaşılabilir olmalıdır. Ulaşılamayacak hedefleri koyduğunuzda bu insanları demotive eder, dolaylı yoldan aslında onların verimliliklerini düşürmüş olursunuz. Performans değerlendirme sistemi mutlaka zamana bağlı olmalıdır. Yani ben bugün yaptım, yarın seni bu kriterlerde ölçeceğim değil. Biz böyle bir sistem geliştiriyoruz. Bu kriterlere odaklandık. Bu kriterlerin alt kriterleri bunlar ve bu sonuçları 3 ay sonra ortaya çıkartacağız derseniz eğer, Kişilere bu alanlarda kendilerini geliştirmeleri için de zaman tanımış olursunuz. Ve mutlaka taraflarca mutabık kalınmış bir sistem kurmanız lazım. Bu şu anlama gelir. Sistemin hem mantıksal tarafını hem matematiksel tarafını masaya yatırıp bütün çalışanların bu sistemi kabul etmesi yönünde onları bilgilendirmelisiniz. Kafalarında soru işaretleri olabilir, güvensizlik duyguları olabilir. İK'cıların görevleri her ne kadar sistemleri yürütmek olsa da bir yandan da doğru iletişimi yapılandırmaktır. Bunu da unutmamak gerekir. Peki performans değerlendirme süreci hangi aşamalardan geçer? Şimdi biz yetkinlikleri masaya yatırdık. Kimlerin kimleri değerlendireceğini belirledik. Kaç puanın geliştirilmesi gereken, kaç puanın gelişmiş olduğunu, yani hangi konularda çalışanlara teşekkür edeceğimizi ortaya koymamız gerekir. Bunun ardındansa değerlendirme formlarını dağıtırız. Gelen değerlendirme formlarını genelde daha küçük ölçekli firmalar Excel formülleri üzerinden ilerlerler. Excel dosyalarının hazırlanması, sonuçların ortaya çıkartılması, raporlarının çıkartılması gibi süreçleri tamamladıktan sonra yapmanız gereken bütün yöneticilerinize performans değerlendirme geri bildirim görüşmesi eğitimi vermektir. Çalışanlarıyla onların o dönem içerisinde yüksek puan aldıkları konularda onlara teşekkür etmeleri, yüksek alamadıkları puanları masaya yatırmaları ve asla çalışanların gönlünü kırmadan, onlara negatif hissettirmeden o masadan ayrıldıkları ve bir gelişim planında çıktığı eğitimdir aslında bu. Her yönetici çalışanıyla ortalama 10 dakika süren bir görüşme yapar ve sonucunda gelişim planlarını İnsan Kaynakları Departmanı'na raporlar. Performans değerlendirme sistemi kurarken KPI dediğimiz anahtar performans göstergeleri sisteme nasıl entegre edilmeli? KPI dediğimiz anahtar performans göstergeleri bir işin teknik anlamda yapılma kapasitesiyle ilgilidir. Bir eğitmenin kaç saat eğitim verdiği, bir üretimcinin kaç parça ürün ürettiği, iş güvenliği konusunda ne kadar önlem alındığı gibi teknik kısma biz anahtar performans göstergeleri deriz. Bir satışçının satış hedefi de anahtar performans göstergesidir. Anahtar performans göstergeleri doğası gereği her işe uygulanması zor konulardır. Bir şikayet merkezi departmanında anahtar performans göstergesi olarak işte günde 50 tane şikayeti karşılamak diyemezsiniz. Çünkü 50 tane şikayet gelmeme olasılığı da vardır. Yılda %50'sini pozitif müşteri memnuniyetine çevirmek derseniz bu bir anahtar performans göstergesi olabilir. Yani kişilerin performansına bağımlı konuları sadece anahtar performans göstergesi olarak koyabiliriz. Bu mantıkla ayakları yere basan anahtar performans göstergesi KPI hedefleri koyduktan sonra yapmanız gerekense yetkinlik bazlı ölçüm artı KPI ölçümü. Hangisinin yüzde kaçını alacağıma karar vermeniz. Çok teknik bir meslekse tabii ki KPI daha yüksek olacaktır. Ve onun yüzdesi, onun yüzdesi harmanlanarak kişinin ana performans sonucuna ulaşırsınız. Bu ana performans sonucuna göre de geri bildirim görüşmesi yapılarak gelişim planı çıkarılır. Süreç genellikle böyle işletilmelidir.